Toroslar Belediyesi'nden geliyoruz. Belediye Başkanımızın sizlere selamlar.
Aleykümselam.
Kadına şiddet yönelik farkındalık camımıza yapıştırırsanız memnun oluruz.
Sağ ol.
Kadına şiddete hayır kampanyasının farkındalığı yaratmak için bunları size veriyoruz.
Asacak mıyız?
Evet.
Şiddete hayır günü.
Evet.
Size şöyle bir bayrak takdim edelim. Camımıza yapıştırırsanız memnun oluruz.
Tamam.
Desteklerinizden dolayı teşekkür ederiz.
Çocuk, ergen, yetişkin tüm bireylerle görüşmeler yapıyoruz, etkinlikler düzenliyoruz. Bu şekilde bilgilendirici seminerler, eğitimler. Kadın cinayetlerini, sadece bir aylık kadın cinayetlerini incelediğimizde bu kadınların %5'i kendi oğulları tarafından öldürülmüş. Yine %7'si arabada, diğer %7'si tespit edilememiş, %14'ü iş yerinde ve %61'i kendi evlerinde öldürülmüş olarak bulunuyor. Toroslar Belediyesi Kadın ve Çocuk Danışma Merkezi olarak mutlu ve özgüvenli bireylerden oluşan, huzurlu ve güçlü bir aile ve gelişmiş bir toplum için kadına yönelik şiddete sıfır tolerans ilkesi ve yürütülen disiplinler arası mücadele anlayışıyla maruz kalınan her türlü şiddetin son bulmasını temenni ediyoruz. Şiddet örneği verebilir misiniz bana? Şiddet nedir? Atıyorum eşimden tokat yeme. Darp. Başka ne olabilir şiddet? Biz kadınların maruz kaldığı başka hangi şiddetler var?
En çok tehdit alıyor.
Sözlü şiddet.
Tehdit.
Sözlü şiddet.
Sözlü şiddet. Sözlü şiddetten kastınız nedir peki?
Ağır kelimeler.
Hakaret. Hakaret. İyi. Son açıklanan, yapılan araştırmalara göre farklı şiddet türleri de var. Fiziksel şiddet bu en çok duyduğumuz. Neden en çok duyduğumuz? Çünkü gözle görülebilir olarak, somut olarak adlandırdığımız bir şiddet.
Hocamızın anlattığı şiddet durumları ile ilgili olumlu ve olumsuz cümleler söyleyeceğiz size. Hangi surat ifadesini sizin için çağrıştırıyorsa siz de onu işaretleyeceksiniz. Kardeşimi severken ona zarar vermem.
Güzel davranırım, zarar vermem.
Bu kardeşimi mutlu mu eder yoksa kızdırır mı? Evet, aynen öyle. Tebrik ediyorum hepinizi.
Öndeki arkadaşımı itmek, öndeki arkadaşımı mutlu mu eder, öfkelendirir mi? Hepimiz güzel bir şekilde, evet, aferin size. Oynarken onlara sert davranabilirim. Bu hayvanları rahatsız eder mi sizce? Yoksa onları mutlu mu eder? Çünkü onlar da birer canlı bir varlık.
Tebrik ederiz. Sınıf ortamında sıraları birbirlerine, arkadaşlarına doğru iten çocukları görüyoruz. Bu yanlış bir davranış çünkü birbirlerine zarar veriyorlar. Biz buna akran zorbalığı diyoruz. Yani akran zorbalığı aslında güzel bir davranış değil. Tabii ki de öyle. Tebrik ederim. Bu bizi öfkelendirir, bu bizi mutsuz eder.